Ali Celil Fizik Saatinden merhabalar. Bu videoda küresel aynalarla ilgili soru çözümü yapacağız. Sorularımıza başlayalım. I1 ışık ışını asal eksen ile alfa açısı yaparak aynaya çarpıyor. Bu ışın yansıdıktan sonra M noktasından geçiyor. Buna göre I2 ışık kaynağından çıkan ışık ışını aynada yansıttıktan sonra hangi nokta ya da noktalar arasından geçer? KL, LM, MN uzunlukları birbirine eşittir diyor. Şimdi burada görüntü yöntemini kullanırsak iyi olur. K asal eksen üzerindeki bir noktanın görüntüsü yine asal eksen üzerinde olur. Buna göre K noktasının görüntüsü M noktasında olduğundan dolayı K'dan gelen ışığın M noktasından gidiyor. Demek ki o zaman K'nın görüntüsü M'de oluşacaktır. Optik tersi nedir? M'nin görüntüsü de K'da oluşacaktır. Dolayısıyla M'den gelen bir ışığın o da nereye gidecektir? Koştura koştura bakın. K noktasına gidecektir. Yani M'den gelen bütün ışınlar K noktasına gidecektir diyoruz. O zaman dikkat. Burada arkadaşlar çukur aynanın odak noktası neresidir? MN arasıdır. MN arasıdır diyoruz. Çünkü şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Bakın. Merkez, odak. Merkezin dışından gelen bir ışın merkezle odak arasından geçer. Merkezle odak arasından gelen ışın da merkezin dışından geçer diyoruz. Dolayısıyla bu kural olduğuna göre şuradaki isimler karışmasın. Buradaki merkez şu M noktası değil arkadaşlar. Buradaki M noktası merkez değil. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Şuradaki söylediğim benim bu aynanın merkezi. Merkezle odak arasındaki bir noktanın görüntüsü. Evet, burası işte diyelim ki K üstü oluyor. Burası da K olmuş oluyor. Dolayısıyla odak noktası ne olması gerekiyor? Buradan biraz daha içeride olması gerekiyor. Şimdi buraya bakalım o zaman. K noktası nedir? Merkezin dışındaki bir noktadır. Dolayısıyla bu merkezin dışındaki bir noktanın görüntüsü merkezle odak arasında oluyor idi. K noktasının görüntüsü M'de oluştuğuna göre burada şöyle diyeceğiz arkadaşlar bakın. Şu X cisminin görüntüsü X üstü daha küçük olacak. Yani HX büyüktür HX üstü diyeceğiz. Yani K noktasının görüntüsü M noktasında oluştuğu için K noktasındaki bir cismin görüntüsü de M noktasında oluşacaktır. Merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü merkez odak arasında ters, gerçek ve küçük olduğunu hatırlatmış olalım. Diğer sorumuza bakalım. Asal eksenlere çakışık X, Y aynalarının odak uzaklıkları sırasıyla fx, fy'dir. Asal eksene paralel olarak Y aynasına gönderilen bir ışık ışını şekilde verilen yolu izlediğine göre aynaların tepe noktaları arasındaki uzaklık. Şu tepe noktaları arasındaki uzaklığı bizden istiyor. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçtiği için şu uzaklığımız bizim için Fy olmalıdır.
Devam edelim. Şimdi X için ise asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçtikten sonra bakın buraya geldi ve kendi üstünden geri döndüğüne göre buraya dik çarpmıştır. O zaman burası X aynasının merkezidir. Merkezin aynaya uzaklığı neydi? Odak uzaklığının iki katıydı. Burası da 2fx oldu. O zaman T, X, T, Y arası uzaklık 2fx artı Fy kadar olmuş oldu. Devam edelim. Odak uzaklığı F olan tümsek aynanın asal ekseni üzerine şekildeki gibi yerleştirilmiş düzlem aynaya gönderilen ışık ışınları yansımalar sonucu kendi üzerinden geri dönmektedir. Buna göre aynalar arası D uzaklığını X ve F cinsinden bulunuz diyor. Şimdi burada tabii ki asal eksene şu aynamız dik olduğunu belirtelim. Şimdi birinci durumda bu ışık geldi. Bu aynaya dik çarptığını düşünelim. Bu aynaya dik çarptı ise o zaman demek ki bu nereye gidecek o zaman? Evet, bu aynaya dik çarptı. O zaman merkezine gidecek. Yani bu tümsek aynanın merkezi olmuş olacak. Burası o zaman 2F tümsek olur mu? Merkezin tepe noktasına uzaklığı odak uzaklığının iki katı ile. Bu düzlem aynada da simetrik özelliği olduğu için şu uzaklık ile şu uzaklık ne olması gerekiyor? Birbirine eşit olması gerekiyor. X uzaklığı D artı 2F tümsek. Tümsek aynanın odak uzaklığının iki katı oldu mu? Oldu. Bize D'yi soruyordu. Buradan da D'yi çektiğimiz zaman X eksi 2F tümsek aynanın odak uzaklığı diyebiliriz. Şimdi diğerine bakalım. Diğerinde de şimdi bu gelen ışın tabii ki yine burada simetrik noktasına gidecektir. Onu baştan belirtelim. Şimdi şöyle dönecek. Yani normal çizdiğimiz zaman eşit açı yapacak. Şimdi gelelim. Bu nokta eğer bunun odak uzaklığı ise tümsek aynanın odak noktasına gelirse o zaman ne yapacaktır? Uzantısı odağa doğru gelen ışın asal eksene paralel dönecektir. Bu defa da düzlem aynadan dik çarpacaktır. O zaman yine simetrik kuralı gereği şu uzaklığı x kadar alırsak bu uzaklıkta ne olması gerekiyor? X kadar olması gerekiyor. Şimdi bu mesafeye D demişlerdi. Bu mesafeye de tümsek aynanın odak uzaklığı kadar olduğuna göre x uzaklığı ne olmuş oldu? D artı F tümsek. Böyle bir durum oluştuysa demek ki bu olmuş demektir. D eşittir x eksi F tümsek diyoruz. Bu iki durumdan birisi oluşmuştur. Şıklarda hangisi varsa ona göre hareket etmekte fayda vardır. Diğer bir sorumuz, bir ışık kaynağı var. Oluşan gölgeyi çiziniz diyor. Şimdi tümsek aynada bütün bakın bu kaynağın görüntüsü asal eksen üzerinde olduğu için kaynağımız Evet, yine görüntüsü asıl eksen üzerinde olacak. Kaynak K üstü diyelim. Bunu belirtmiş olduk. Tümsek aynada tüm görüntüler odak uzaklığı ile odak noktası ile tepe noktası arasındaydı. Yani Fenerbahçe ile Trabzon arasındaydı. Şimdi çizelim. Direkt kaynaktan çizdik şöyle. Çizgilerimizin düzgün olması gerekiyor. Teğet. Demek ki direkt kaynaktan çıkan ışınlar bu bölgeyi ne yapamayacaktır? Aydınlatamayacaktır. Noktasal kaynaktan çizdikten sonra hemen yuvarlamayı unutmayalım. Diğerinden, görüntüsünden gelen ışın. Şöyle teğet çizeceğiz. Evet, çizdik. Yine buradan teğet çizdik. Arkadaşlar şurada teğet olması gerekiyor. O da bakın buraya aydınlatamayacaktır. Bu şeklin ortası hiç ışık alamadığı için buraya ne diyeceğiz? Tam gölge diyeceğiz. Burası şöyle tam gölge. Tam gölge oldu. Şu kenarlarda evet K noktasının görüntüsünden ışık aldığı için şurada bakın şöyle yarı gölge, yarı gölge olmuştur diyoruz. K cisminden çıkan ışınlar önce düzlem aynada sonra çukur aynada yansımasıyla oluşan görüntüyü bulunuz. Önce düzlem aynada ise düzlem aynada görüntü simetrik oluyor. Şu uzaklık odak uzaklığı kadar. O zaman demek ki burada odak uzaklığı kadar şurada bir görüntüsü olacak bu cismin. Bu K cisminin K üstü. Şimdi bu cisim yeni durumda ne oldu? Artık düzlem aynanın görevi bittiği için düzlem aynayı görmüyorsunuz. Şimdi bu cisim 3F'te değil mi? F, F. Burası da F olduğu için 3F'teki bir cismin görüntüsü 1,5 F'te olur. Dolayısıyla tam şu noktayı iki eşit parçaya bölüyoruz bu defa. İşte K2 üstü diyoruz. 3F'teki cismin görüntüsü 1,5 F'te olur diyoruz. Yani merkez ile odak arasında oluştu. Diğerine bakalım. Diğerinde de yine önce düzlem aynada dediği için önce düzlem aynada olduğunda şuraya simetrik bakın hemen alıyoruz. Şu ikisini eşit olduğunu belirteyim arkadaşlar başlangıçta. Yine düzlem ayna asıl eksene dik. O zaman katladığımız zaman bunun görüntüsü buraya gelecektir. K'nın görüntüsü K üstü şeklinde. Merkezdeki cismin görüntüsü, şimdi artık düzlem aynayı alıyoruz. Önce düzlem ayna diyor. Düzlem ayna göre katladık. Düzlem aynayı aldık. Çukur aynanın görevini yerine getireceğiz. Merkezdeki cismin görüntüsü merkezde eşit büyüklükte ve ters olacaktır diyoruz. Yani bunun boyu h kadar ise burada h kadar olacaktır. Bu da h kadar olacaktır diyoruz.
Odak uzaklıkları eşit ve iki birim olan küresel aynalar şekildeki gibi asal eksenleri çakışık olarak yerleştirilmiştir. K cisminden çıkan ışınlar önce tümsek, burası önemli. Önce tümsek aynada, sonra çukur aynada yansımasıyla oluşan görüntünün yerini bulunuz. Şimdi odak uzaklıkları iki birim olduğuna göre şurası tümsek aynanın odak uzaklığıdır. O zaman bu cismin görüntüsü şurada olacaktır. Şöyle düşünebilirsiniz. Bakın F kadar uzaklıkta 2 birim. Bu da H bölü 2. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Işın çizerek de bulabilirsiniz. Asal eksene paralel gelen ışın. Burada küresel aynaları düz ayna gibi düşünün. Bakın kareli sorularda. Şu şekilde gidecek. Tepe noktasına gelen ışın da şöyle çizdik. Eşit açı yapacak. O zaman görüntüsü bakın K üstü burada oldu. Şimdi artık tümsek aynayı alıyoruz. Tümsek aynayı görmememiz lazım. O zaman çukur aynanın. Burası çukur aynanın odak noktası. Şurası da çukur aynanın merkezi oldu. O zaman çukur aynada ne oluyordu? Merkezdeki cismin görüntüsü tekrar merkezde olur. Dolayısıyla hemen işaretleyelim. Ve ters olacaktı. Bu şekilde. Hemen ne yapmış oldu? K'nın görüntüsü çukur aynada burada bulunmuş oldu. Önce tümsek ayna diyor, sonra çukur ayna diyor. Tümsek aynayı görüntüsünün yerini bulduktan sonra kaldırıyoruz. Sonra çukur aynaya diyoruz ki bu görüntü, bu cismi nerede görüntüsü verirsin diye soruyoruz. O da cevabı vermek zorunda. Odak uzaklıkları eşit ve iki birim olan küresel aynalar şekildeki gibi asal eksenleri çakışık olarak yerleştirilmiştir. K cisminden çıkan ışınlar önce çukur aynada, sonra tümsek aynada yansımasıyla oluşan görüntü nerededir? Şimdi önce çukur aynada, çukur aynanın odak uzaklıkları bunlar iki birim olduğuna göre bak odak noktasına yerleştirmiş. Odaktaki bir cismin görüntüsü sonsuz olur. Çukur ayna sonsuza görüntü verdi. Tümsek aynada sonsuzdaki cismin görüntüsünü odak noktasına verecektir. Dolayısıyla görüntüsü şu noktada olacaktır. Bu şekilde bir görüntü olacaktır diyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam çok ezber oldu. Işın çizerek yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Asal eksene paralel gelen ışın odak noktasından geçer. Bakın düz kabul etmeyi unutmayın burada dedim kareli sorularda. Onu çizdik. Şimdi tümsek aynada da bu dursun şimdilik bakalım. Bir de tepe noktasına çizelim. Tepe noktasında eşit açı yapacak şekilde gider. Şu şekilde. Şöyle geldi. Bu mavi ve kırmızı renkli çizdiğim ışınlar ikisi birbirine paralel geldiği için şöyle o zaman yardımcı asal eksen çizelim. Yardımcı asal eksen merkezden gelen ışınlara paralel şekilde çizilir. Şu şekilde.
Yardımcı asal ekseni çizdim. Yardımcı asal eksen. O zaman odak noktasını ne yapıyorduk? Şuradaki odak noktasını buraya alıyoruz. Şimdi o zaman demek ki bu ışınlar F üstünden uzantıları geçecek şekilde ne yapacaktır? Gitti. Diğer ışın da uzantısı F üstünden geçecek şekilde gitti. Görüldüğü gibi bunların uzantıları burada kesişti. K'nın tepesi burada oluşacak demek ki. O zaman K cisminin görüntüsü de budur diyoruz. O zaman bakın kuralları bilmek ne kadar kolaylaştırıyor. Odaktaki cismin görüntüsü sonsuzda. Sonsuzdaki cismin görüntüsü de tümsek aynada odakta olur diyoruz. Sonsuzdan aldı, aynı şekilde odak noktasında oluşturdu. Yalnız burada sonsuzda aldıktan sonra odakta nokta şeklinde olur demeyin, hata yapmış olursunuz. K cisminden çıkan ışınlar önce tümsek aynada sonra düzlem aynada yansımasıyla oluşan görüntü. Şimdi önce tümsek ayna mı demiş? Evet, önce tümsek ayna. Ben biliyorum ki bütün cisimlerin görüntüsü tepe noktası ile odak noktası arasında oluşur. Dolayısıyla şuradan bakın bir ışın çizer gibi yapıyorum. Şekil tam karalanmasın diye. Asal eksene paralel gelen ışın, evet, uzantısı odaktan geçecek şekilde şöyle yansıyacak. Tamam. Bu K cisminin tepesi bunun üzerinde olacak. Şimdi şuraya bakar mısınız? Şu L noktası. Bu L noktası F kadar aynanın önünde olduğu için F bölü 2'de oluşacak. L üstü. Çizdim onu bakın. Şuraya da Malatya diyelim. Malatya'nın görüntüsü de burada olacak. Bakın bir birime yarım birim oldu. K'da K üstü şöyle küçük bir nokta oluşacak. K üstü. Tamam. Görüntüyü oluşturdum. Şöyle bir görüntü bakın. Burada. Şimdi bunu alacağım. Düzlem ayna simetrik görüntü oluşturduğu için 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Buraya aldım. L 2 üstü. Şimdi M üstü de şöyle yarım olduğu için M üstü. Şöyle bakın. Bunu ne yapmış olduk? Evet, bulmuş olduk. K üstü şeklinde. Oluşan görüntü bu şekildedir diyoruz. Tümsek ayna görüntüyü ne yapıyordu? Daha küçük yapıyordu. Bakın şu bunun boyutlarıyla şu oluşan görüntünün boyutları daha küçük olması lazım. Onu hatırlatmış olalım. Her şeyi de çizerek bulmaya kalkışmayalım. Burada da yine bakın. Bu X cismi ile Y cisminin görüntüleri nerede oluşacak? Odak ile tepe arasında olacak. Fenerbahçe Trabzon arasında olacak. Dolayısıyla şimdi burada bakın şu özel ışını kullanmak istiyorum. Aslında buradan uzantısı merkezden geçecek şekilde bunu boşuna çizmemişler. Kendi üstünden geri gelecek. Demek ki gelen ışın, tepeleri gelen ışın üzerinde ise Yansıyan ışın üzerinde de tepeler olacaktır. Sonsuzdaki cismin görüntüsü odakta olduğu için tümsek aynada o zaman Y'nin görüntüsü şu şekilde. Bir cismi aynaya yaklaştırdığımız zaman görüntüsü de aynaya yaklaşıyor idi. O zaman X'in görüntüsü de bu şekilde olacaktır. Dolayısıyla X'in görüntüsünün boyu Y'nin görüntüsünün boyundan büyüktür diyoruz. Her şeyi çizerek bulmaya gerek yok. Devam edelim. İki tane birden bakın burada. Şimdi birinci durum yine. Şunu şöyle düşünelim bakın. Odaktan geçecek şekilde gelen ışın asal eksene ne yapar? Paralel gider. O zaman bunların Fenerbahçe ve Trabzon arasında çukur aynada ne yapıyorduk hemen? Çukur aynada. Evet, odak ve merkez. Şöyle numaralandırıyorduk. 1, 2, 3, 4. Şimdi bu noktadaki cismin görüntüsü böyle bir noktada oluşuyordu. K, K üstü. Buradaki A noktasının görüntüsü de burada dışarıda. Yani merkezin dışındaki merkezle odak arasında, merkezle odak arasında, merkezin dışında, Fenerbahçe Trabzon arasında da aynanın kırlı tarafında demiştik. Şimdi bu KL cisimlerinin, şu KL cisimlerinin görüntüleri aynanın kırlı tarafında olacak. Pekala. Bunların görüntüleri gelen ışın üzerinde olduğu için, şu yansıyan ışın üzerinde görüntüler olacak. Tabii ki burada uzantısında olacak, onu da belirtelim. Şimdi o zaman bir cisim odağa yaklaştığı zaman görüntüsü de sonsuza giderdi. Sonsuzdaki cismin görüntüsü odakta olurdu. O zaman bu odağa yakınsa L sonsuza yakın çizeceğim. L üstü. K'yı da şöyle aynaya yakın çizeceğim. K üstü şeklinde. Evet, burada da dikkat, HL üstü ile HK üstü boyları birbirine eşit olduğunu gördüm. Şimdi diğerinde ise şöyle şu odak noktasından geçiyormuş. Tamam, geçiyorsa bu da böyle paralel gider. Şimdi benim bildiğim şu. Merkezdeki cismin görüntüsü merkezde olur ve aynı boyda olur. Şunlar aynı boyda olacak. Tamam, bunu biliyorum. Merkezle odak arasındaki cismin görüntüsü merkezin dışındaydı. Onu belirtmiştik orada. Dolayısıyla odağa yakın olan sonsuza daha yakın olacak. Yani X, Y, Z dersek Z üstü böyle. M burada ise X üstü burada ise şuna X demişiz. Y de bu arada bir yerlerde olacak. Şöyle de Y üstü. Bunların boyları da ne oldu? Eşit oldu.
Neden boyları eşit oldu? Çünkü tepeleri gelen ışın üzerinde olduğu için yansıyan ışın üzerinde de görüntülerin tepeleri ne yapacaktır? Olacaktır. Sonsuza yakın olan bir cismin görüntüsü odağa yakın olur. Odaktaki bir cismin görüntüsü sonsuzda olur. Odağa yakın olan bir cismin görüntüsü de sonsuza yakın olur. Merkezdeki cismin görüntüsü merkezde olur. Bu özellikleri bildiğimiz zaman soruları rahatlıkla çözebiliyoruz. Videolarımın devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Başarılar dilerim.